Hepinize tekrardan merhaba sevgili kahve severler. Bugün sıcak havaya aldırış etmeden sizinle birlikte yeni bir espresso makinesi daha anlatacağız. Ama yine hemen hemen benzer bir makine olacak. Kendinden değirmenli, portafiltreli, buhar çubuklu, all in one diyebildiğimiz bir makineden bahsediyorum. Karaca markasının Coffee Art Barista serisi AC517EA modeli. Daha önce bunun bir üst modeli veya bir güncellenmiş modelini anlatmıştık. Bir de bu modeli anlatacağız. Öncelikle makinenin üzerindeki yazan özelliklere bir bakalım. 1450 watt güç diyor. Bu genelde kabul edilebilir dediğimiz bir güç. 15 bar basınç var. 2 litre geniş su haznesi diyor. 2 litre gerçekten de kaşıklı makineler için iyi bir oran diyebilirim. Otomatik kapanma özelliği var. Biliyorsunuz yani kahve makinesini kullanırken kahveyi yaptıktan sonra genelde alıyoruz fincanımızı, arkamızı dönüp gidiyoruz. Otomatik kapanma da bundan dolayı güzel bir özellik. Aşırı ısınma koruması diyor. Yine burada bir rezistansın yanmasını önleyen demek ki birkaç koruma teknolojisi var içerisinde. Bunlar da önemli özellikler. Basınç koruması dediği de tahmin ediyorum ki deşarjdan bahsediyor. Ayarlanabilir kahve öğütücüsü. Evet, bir kendinden entegre bir değirmeni var demiştik. Bakalım bu değirmen paslanmaz çelik mi, seramik mi, güçlü mü, inceliği nasıl, kolay ayarlanabilir mi birazdan bunları da test edeceğiz. Fincan ısıtma özelliği diyor. Biliyorsunuz birçok makinede fincan ısıtma özelliği makinenin iç sıcaklığıyla birlikte yukarıdaki plakayı ısıtarak oluşturuyor. Bu suni bir fincan ısıtma özelliği oluyor. Bu nasılmış? Bir de ona bakacağız. Altında bir rezistans var mı? Bir ısıtıcı var mı? Kaç derece ısıtıyor ona bakacağız. Süt köpürtme fonksiyonu diyor. Yani bir buhar çubuğuyla süt köpürtebildiğimizden bahsediyor burada. Paslanmaz çelik portafiltre bu en önemli özelliklerden bir tanesi. Genelde alüminyum yapılıyor, alaşımlı yapılıyor. Ama paslanmaz çelik daha sağlam, daha kaliteli bir malzeme olduğunu ve daha sert, nasıl söyleyeyim, daha dayanıklı bir malzeme olduğunu anlatıyor. Buharlı ısıtma fonksiyonu diyor. Bu hem köpürtme hem de ısıtma yapabiliyor. İkisini de aynı anda yapabildiğini belirtiyor. Bir de bir fincan, iki fincan seçeneği diyor. Yani aynı anda iki kahve de yapabiliyorsunuz. Double espresso portafiltresi var anladığımız kadarıyla. Umarım 16 gram ve üzeri alıyordur diye bir temennide bulunuyorum. Onun haricinde başka bir ekstra bir özellik yazmıyor üzerinde. 2 yıl garanti diyor. Yine bu ev tipi makinelerde 2 yıl garanti veriyor firmalar. Normalde endüstriyellerde globalde 1 yıl garanti ama ev tipi makinelerde 2 yıl garantiyi görüyoruz. Karaca'nın da teknik servis hizmetinin iyi olduğunu duyuyorum. O yüzden 2 yıl garantide burada önemli bir özellik. İsterseniz kutu açılımı yapalım, bakalım içinden neler çıkıyor. Bugün size kesintisiz bir video çekeceğim. Ne yapacağım? Kutu açılımı, testi, kalibrasyonu, ne bileyim her şeyini tek bir video halinde anlatacağım. Makinenin yani kameranın arkasına geçmeyeceğim. Her şeyi gözünüz önünde yapacağım. Farklı bir konsept planlıyorum. Öncelikle kutumuzu birlikte açalım. İlk defa açıyorum kutuyu. Bakalım içerisinden neler çıkacak.
En üstte bir bardakları koyduğumuz alt plaka var. Bu paslanmaz çelik. Çok ince, kötü bir malzeme değil. Tok bir malzeme gerçekten. Paslanmaz çelik güzel bir malzeme. Burada kullanım kılavuzu ve garanti belgesi var. Bütün detaylar burada verilmiş. Temizliğinden kurulumuna her şeyini yazmışlar. Bunu mutlaka okuyun. Bunu okumuyoruz. Bunları okuması gerekiyor. Benim anlatmadığım, kaçırdığım şeyler de mutlaka burada oluyor. Bu mutlaka okunması gereken bir kitapçık. Evet, burada bir dozajlama yüzüğü var. Bu ilk defa bu tür bir makineden çıktığını görüyorum. Bunu birazdan ne işe yaradığını anlatacağım. Hatta şöyle portafiltre elimde. Bakalım. Evet, dozajlama yüzüğü. Bunu değirmene öğütürken kenarlarından sıçramasın, dökülmesin, taşmasın diye çok güzel düşünülmüş. Bakın kenarlarında mıknatıs detayı var. Buraya koyduğunuz zaman kaymasın, düşmesin diye. Gördüğünüz gibi ters çevirsem bile düşmüyor. Gerçekten iyi düşünülmüş. Çok iyi bir detay diyebilirim. Sepetimiz burada. Gördüğünüz gibi. Hemen sepetin içine bakacağım. Sepet tek delikli. Bu benim çok istediğim bir şey değil açık konuşmak gerekirse ama yani evde herkesin iyi bir öğütücüsü olmayabiliyor. El değirmeniyle veya dışarıdan kahveyi alıp öğütüp evde kullanan insanlar için bu ideal. Ama bu makinenin zaten entegre bir değirmeni var. O yüzden bence bu çok delikli bir filtre ile değiştirilse daha iyi olur. Ama haricen satın alıp yapabilirsiniz. Bununla alakalı da ilerleyen dönemde bir video çekerim farkı görmeniz için. Bir de içerisinden tekli portafiltre çıkıyor. Bu da tek delikli gördüğünüz gibi. Küçük, tek kullanımlık, tek shot espresso için kullanılıyor bu da. Takarken de bakın şu sepetin şurada bir çıkıntı var. Onu şuraya denk getireceğiz anladığım kadarıyla ki ben az önce biraz zor söktüm. Sökülürken yine onu oraya denk getireceğiz. Bakın burada çentik var. Çentiği çentiğe denk getirerek rahat bir şekilde sökebiliyormuşuz. Ben biraz zorlamayla çıkarttım bilmediğim için. Düşmüyor. Yine şuradaki mandal böyle portafiltreyi vurup dökerken portafiltre sepeti çıkmasın diye şu şekilde sabitlemeniz için yapılmış bir mandal. Alt çıkışlar plastik ama portafiltre ağır, paslanmaz çelikten yapılmış bir malzeme. Yine içerisine bakmaya devam ediyorum. Bir çekirdek haznesi var. Buradan kilitleyip açabiliyorsunuz hazneyi. Bakın bunu çevirdikçe dönüyor. Bu da kahvenin aşağıya değirmene akışını engelliyor. Kapatabiliyorsunuz yani. Şu an kapalı modda. Böyle yaparsanız açık modda. Bunun kaç gram olduğunu bakıyorum. Kutu üzerinde yazmıyor. Yani bu haznenin kapasitesini göremedim kutu üzerinde. Belki web sitesinde detayı vardır. Birazdan ona da değinebiliriz.
Bir enerji kablosu korumalı bir şekilde geliyor. Evet. Tek seferde çıkartabildik. Hazır mısın? Evet, rengi çok güzelmiş. Mat. Mat siyah kullanılmış. Evet, gördüğünüz gibi makinemiz siyah renkli geldi. Mat bir siyah. Dokusu çok güzel. Üzerindeki malzeme plastik. Buraları plastik. Buhar çubuğu paslanmaz çelik. Buralar yine tahmin ediyorum krom kaplama. Burada değirmen ayarlama yeri var gördüğünüz gibi. Fine ince, coarse kalın. İnceden kalına doğru çeviriyorsunuz. İlk açılışta ben minimum alıyorum. Fine alıyorum. İçerisi boş olduğu için. Bir de bıçaklara bakalım. Gördüğünüz gibi paslanmaz çelik ve konik. Konik olması sağlam ve tutarlı öğütüm yapmasına sebebiyet verir. Biraz yavaş öğütür ama kaliteli öğütür. Buralara el sürmemeye özen gösteriyoruz. Mutlaka bir fırça yardımıyla temizliyorsunuz temizlemek isterseniz. Şimdi hazneyi yerine yerleştireceğim. Bakın şuralarda iki tane çıkıntı var. Onlar şu kanallara girecek. Haznenin kapağını açıyorum. Bunu kanallara oturtuyorum ve değirmenimi kilitliyorum. Gördüğünüz gibi hazne yerine sıkı sıkı oturdu ve kapağını da kapatıyorum. Şimdi kapağını kapatırken de dikkat ediyorum. Bakın burada bir lastik conta var. Zor kapanıyor ve çıkarken vakum yapıyor. Bu da içeriye hava girmesini önleyen iyi bir izolasyon olduğunu, bu da kahvenin taze kalacağını gösteriyor. Daha uzun süre taze kalacağını, daha doğrusu öyle söylemek gerekir. Yine su haznesine bakıyoruz. Şöyle çevireyim. Su haznesi yerinden kolaylıkla çıkartılabiliyor. Su haznesinin içerisinde bir ölçek var. Gördüğünüz gibi. Bunun da arkası temper. Kahveyi buradan templiyorsunuz. Bir temizlik fırçası var. Bu nedir? Bir de buna bakalım. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Sanırım bu kireç temizliği için mi kullanılıyor acaba? Bunu buraya takıp Buradan acaba şebeke suyu mu bağlıyorsunuz? Eğer öyleyse çok mükemmel bir detay. Yani bunu buraya bağlayıp bir hortumla burayı tutturuyorsanız eğer hiçbir şekilde tankı doldurma ihtiyacınız kalmaz. Sürekli şebekeden su verir. Yani arıtmadan. Bilmiyorum. Ona bakacağım ama görünen detay öyle. Bir de içerisinden bir yay çıktı. Bir yedek parça mı bu bilmiyorum. Bir temizlik yayı da olabilir. Bunu bilen varsa lütfen yorumlarda bana anlatsın, olur mu? Ben tahmin ediyorum ki böyle kullanılan bir şebeke bağlantısı diye tahminim var. Şimdi hazneyi de yerine yerleştirdik. Alt damlama haznesine de bakalım. Bu da yerinden çıkartılıp temizlenebiliyor. Full plastik olan makineler bulaşık makinesinde yıkanabilir. Ama paslanmaz krom kaplı olan malzemeler yıkanmaz. Bakın burada bir deşarj çıkışı var. Kahve yaptıktan sonra durunca veya siz manuel durdurduğunuz zaman portafiltrenin içerisindeki basıncı buradan direkt buraya deşarj yapıyor. Bazen deniyor ki ben buraya hiç su dökmedim ama burası su doldu. Kendi kendine. Acaba makinede bir sıkıntım var? Hayır, makinede bir sıkıntı yok. Her kahveden sonra buradan suyu buraya vermesi, içerisindeki basıncı boşaltması, deşarj etmesi gayet normal. Bunu da yerine yerleştirelim. Alt krom hazneyi de taktık. Şu kırmızı da içerisindeki su dolduktan sonra yukarıya çıkarak size suyun doluluk seviyesini gösteriyor. Bir de değirmene bakalım nasıl takılıyor portafiltre. Şu kenarlarda kanallar var. Portafiltrenin kanallarını buraya takıyorsunuz ve bir düğme var gördüğünüz gibi şu düğme. Portafiltreyi sonuna kadar ittirdiğiniz zaman öğütmeyi başlatıyor. Tahmin ediyorum. Bu şekildeyken yine bunu da takıyorsunuz mutlaka. Kenarlardan taşmasını, dökülmesini engelliyor. Birazdan buna değineceğiz. Portafiltre de kolay bir şekilde sökülüp takılabiliyor. Gördüğünüz gibi iki elinizle birden tutmanıza gerek yok. Öyleyse şimdi ufak ufak testlerimize başlayalım. İlk önce makinemin haznesine suyumu dolduracağım. Günün sonunda şöyle bir cappuccino elde ediyorsunuz. Evet, değdi buna. Şimdi makine için genel hatlarıyla yorumlarım şu şekilde.
Bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız bu tür içerikleri daha fazla çekebilmemde yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.